Herkese merhaba, Sinem ben. Astrolojiyle ve koçlukla ilgileniyorum. Yılın en merak edilen zamanı astrolojik açıdan iki bin yirmi beş burçlar videosuna hoş geldiniz. Umuyorum bu bilgiler size fayda sağlar yeni yıl için. Ee, yeni yılınızı kutluyorum tabii ki. Sevdiklerinizle, e, ailenizle birlikte sağlıklı, bereketli, dileklerinizin kabul olduğu, iyi haberler aldığımız, e, umuyorum, e, hep böyle iyiliklerin olduğu bir yıl olur. Hem ülkemiz için hem dünya için hem bireysel hayatlarımızda, e, farkındalığımız yüksek olur. En iyi şekilde de değerlendiririz fırsatlarımızı. E, kısaca giriş bölümünde nelerden bahsedeceğimi anlatacağım. Sonra burçlara geçeceğiz. Zaten yıl içinde uzun uzun haftalık ve böyle dönemsel videolarla detaylı şekilde konuşuyor olacağız. Şöyle bir büyük resimde, e, neler var, burçlara neler fayda getiriyor, nelere dikkat etmemiz lazım kısmında da burçlarda bahsediyor olacağım. E, şayet içerikleri beğenirseniz lütfen benimle paylaşın. Abone olarak, sevdiklerinizle paylaşarak, yorum yaparak, Instagram'da da, e, paylaşımlar yapıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. E, umuyorum da çok güzel bir yıl geçiririz hep birlikte. Şimdi önce iyicil, e, Jüpiter'den bahsedelim. E, yıl ortasına kadar İkizler Burcu'nda seyahatine devam edecek. Şu an retrosunda. E, ama retrosu bitecek dört Şubat'ta ve on Haziran'a kadar İkizler'de düz seyrine geçecek. Sonra burç değiştirecek ve on Haziran'dan otuz Haziran iki bin yirmi altıya kadar da İkizler Yengeç sürecini yaşayacağız ki bu yüceldiği bir konum. Haliyle böyle gerçekten güçlü, güzel enerjiler var. Bahsedeceğim burçlar bölümünde. E, şimdi Satürn'ümüz Balık burcunda, direkt pozisyonunda şu anda ama yirmi beş Mayıs iki bin yirmi beşte burç değiştiriyor ve Koç burcuna giriyor. Satürn'ün Koç süreci bize gerçekten, e, bazı konularda sabırlı olmayı, zamanın çok değerli olduğunu öğretiyor olacak. Hangi alanlarda olduğunu burçlarda yine anlatacağım. Ama şöyle bir şey var tabii ki. Satürn Koç burcuna girdikten sonra geri hareketi olacak. E, bu geri hareket on üç Temmuz'da başlayacak. bir Eylül'de e, balığa geçecek. Yani şöyle Koç'a girecek. Bize orada bir şekilde yeni başlangıçlar yapmak istediğimiz konularla ilgili aslında biraz sınayacak, biraz disipline edecek yeni başlangıçlar adına sabrı bize öğretecek. Sonra balığa dönecek ve orada ba-, belli hak edişler var, bitmemiş meseleler var. Onları kapatacağız yıl sonunda, bilginiz olsun. Uranüs, yedi senede bir burç değiştiren Uranüs. E, beklenmeyeni bekle, beklediğimiz aslında, e, ne olacağı belli olmayan, şok edici, sürpriz, e, böyle alışılmadık inişler, çıkışlar, değişkenliklerin de olduğu, e, çok da bilemediğimiz bir gezegen tabii ki Uranüs ama sıra dışı şeyleri bekleriz. E, Boğa burcunda, e, seyrini bitiriyor. Sonra İkizlere geçecek. Yani ikizlerde e, direkt pozisyonuna geçecek. Yine aynı şekilde o da Satürn gibi e, Eylül itibariyle retrosuna başlayacak. O da bir Boğa burcuna geri dönecek. E, ama sonrasında İkizler seyri iki bin yirmi altı ile beraber devam edecek. İkizler'de Uranüs'te ben çok enteresan, çok sıra dışı, günlük hayatımıza girecek çok enteresan e, gelişmeleri dijital ve teknoloji anlamında zaten var ama e, daha böyle sarsıcı şeyleri bekliyorum açıkçası. E, Neptün'ümüz var yine burç değiştiren. E, o da aynı Satürn gibi balıktaydı. Balıktaki seyrinden sonra Koç'a girecek. Şimdi tabii Neptün Koç'ta e, bir şekilde böyle bir çözülme enerjisi verecek. E, bu yılın en önemli e, mesajlarından biri şu bence. Hem Neptün'ün hem Satürn'ün Koç burcuna girmesiyle beraber özellikle yılın ortasında başlattığımız yeni girişimlerimizle ilgili, hayal ettiğimiz şeyleri somutlaştırmakla ilgili adımlar atıyor olacağız ama yıl sonunda bir vazgeçme enerjisi olabilir. Onun için lütfen sabırlı olun, kararlı olun, vazgeçmeyin, dönmeyin yolunuzdan. Son sınavlarımızı bitireceğiz Balık burcunda. Sonra yepyeni bir sürece başlıyor olacağız. Bunların farkında olmak çok önemli. Tabii ki Merkür Retromuz var. Onlara çok girmeyeceğim çünkü onlar çok dönemsel şeyler, kısa vadeli etkiler ve onları zaten dediğim gibi haftalık videolarda konuşuyor olacağız. Venüs Retromuz var. Geçen sene yoktu ama bu sene var. Burada dikkat etmemiz gerekenler var. iki Mart ile on üç Nisan arasında Koç Balık aksında bir Venüs Retrosu yaşayacağız. Haliyle birazcık böyle bireysel değerimiz, kendi değerimiz, e, maneviyatla olan ilişkimiz, e, orada kendi değerimizi ölçmek anlamında bize bir şeyler söyleyecek. Tabii ki tutulmalarımız var. Mart ve e, Eylül'de en son bir Koç burcunda bir yeni ay yaşayacağız. Güneş tutulması, ardından Balık Başak aksında tutulmalarımız devam edecek Mart ve Eylül'de. Burada ne önemli biliyor musunuz? Şimdi ay düğümleri burç değiştiriyor. Koç ve Terazi aksından Balık ve Başak aksına geçiyoruz. Balık kuzey ay düğümü bize öğrenmemiz gerekenleri söyleyecek. Başak güney ay düğümü bırakmamız gerekenleri söyleyecek. Yani biz bu sene hepimiz aslında biraz balık olmayı öğreneceğiz. Bütünleşmeyi, gönüllü olmayı, duyarlılığı, içimizden, iç dünyamızdan, maneviyattan beslenmeyi, biraz Başak'ın gölge taraflarını bırakmayı, mükemmelliyetçiliği bırakmayı, biraz her şeyi kontrol etmeyi bırakmayı, akışa güvenmeyi, bir şeyleri akışına bırakmanın da aslında bize iyi geleceğini biraz deneyimleyeceğiz. Yine böyle fiziksel rahatsızlıklarımızın kökeninde aslında içsel sıkıntılar, ruhsal e, mutsuzluklar olduğunu belki keşfedeceğiz ve şifayı maneviyatta, spiritüel alanda, e, duygularda, gönüllü işlerde, biz kavramında, bütün olmakta buluyor olacağız. Bilginiz olsun. Bunlar çok değerli. Tabii ki burçlarda çok daha anlamlı olacak sizin için. E, şimdi burçlara geçelim bakalım. iki bin yirmi beş sizler için neler getiriyor, nelere dikkat etmeniz lazım. Umuyorum tekrar e, çok iyi bir sene geçirsiniz. E, tekrar görüşürüz.
Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, yeni yılınızı şimdiden kutluyorum. Umuyorum bu güzel değişim enerjisinden en iyi şekilde faydalanırsınız. Tüm dilekleriniz kabul olsun. Sevdiklerinizle beraber sağlıklı, bereketli, mutlu bir yıl diliyorum. E, şimdi öncelikle bu sene hakikaten sizin için çok önemli. Bir kere Neptün ve Satürn sizin burcunuza giriyor. Onun için dinamik ve dönüştürücü bir etki altındasınız. Tabii ki zorluklar var. E, bu sene sabrı öğreneceksiniz. E, aslında zamanın değerini öğreneceksiniz. Tüm yaşamınıza da bu yansıyor olacak aslında. Ama önce Mars retrosundan bahsedelim. Sizin için Mars önemli çünkü sizin yönetici gezegeniniz. Şimdi Mars e, yılbaşı ile beraber aslında altı Ocak'a kadar Mars Aslan'da geri hareketinde. Sonra sonrasında Yengeç'te geri hareketine e, devam ediyor olacak. Sizin için de aslında e, yıla biraz böyle varsa çocuklarınız, onlarla ilgili gündemler, bir sıkışıklık, mücadele. Ee, onun dışında aslında ocağın e, başından yine yirmi dört Şubat'a kadar da evhane yuva konularında, belki tadilat, bakım, onarım işlemlerinde, anne baba ilişkilerinde e, hem biraz pasif agresif davranışlar, hem biraz öfkeyi kendinize çevirme e, ya da yılın başında ilk hafta e, çocuklarınızla belli tartışmalar. Benim size önerim mümkün mertebe Şubat sonuna kadar çok agresif olmayın, öfkeli tartışmalara girmeyin, öfkeyi kendinize çevirmeyin. Enerjinizi doğru kullanmaya çalışın. Biraz daha zaten e, enerjinizi düşük hissedebilirsiniz. Geri hareket etkisinde içe döndürebilirsiniz ama çok sakin gitmekte fayda var. E, enerjiyi toplamakta zorlanırsanız bilin ki bu yirmi dört Şubat, yani Şubat sonuyla beraber bitiyor olacak. E, aklınızda bulunsun. Çünkü şimdi Mars geri hareketini bitirdiğinde Yengeç'te düz pozisyonunda devam edecek. Onun için var olan sorunlar özellikle yine e, tadilat, bakım, onarım işlemleri için mümkünse Mart ayını tercih edin. E, zaten belli gündemler gelecek size. Ailenizi korumak, işte evinizle ilgili yapmak istedikleriniz, oradaki gündemler, anne babanızla ilgili belli e, böyle m, emek verdiğiniz konular, belki hareket halinde olmanız gerekecek. Evin içinde de, ev yuva hane konularında da. Sonra on sekiz Nisan'dan sonra Mars Aslan Burcu'na geçecek. Burada ne bekleriz aslında? Ee, bir ilişkiniz yoksa güzel bir aşk gelebilir size. on sekiz Nisan sonrasında Mars'ın Aslan Burcu'ndaki direkt hareketinde. Yine bir çocuk sahibi olmak isteyenler varsa bu süreçte bunlarla ilgili bir adım at- atabilirler. Çocuk sahibi olmak isteyebilirsiniz. Belli bir tedaviye başlayabilirsiniz. Biraz şans oyunlarından, işte kumar, riskli girişimler, kripto para gibi süreçlerle ilgili de böyle bir motive olup hızlı bir şekilde böyle hareket etmek isteyebilirsiniz. Bunları da getirir aslında Nisan on sekiz Nisan sonrası. Sadece ilk iki ay gerçekten agresif olmamaya, kimseyle tartışmamaya lütfen dikkat edin. Şimdi bu yılın, e, ha, yıl içinde zaten her hafta detaylı şekilde konuşuyor olacağız ama bu Neptün ve Satürn'ün Koç burcuna geçmesi hakikaten önemli. Neptün'ümüz şimdi otuz Mart itibariyle Koç burcuna geçiş yapacak. Neptün Koç'a geldiği zaman sizin birinci evinize yerleşecek ve size hayaller kurduracak. Ee, böyle birazcık tabii ki belirsizlik etkisi getirecektir, bir şeyleri çözülme hali verecektir, bırakma hali verecektir, vazgeçme hali verecektir. Ama sezgileriniz, duygularınız devreye girecek. Ee, benim size önerim Neptün'ün Koç'ta ve birinci evde kullanımı. Spiritüel alanlarla ilgili, manevi konularla ilgili, biraz daha duyguların öne çıktığı konularla ilgili biraz başlangıçlar yapabilirsiniz. E, çünkü dönüşeceksiniz koçlar. E, Satürn gelecek Mayıs sonunda. E, size, size diyecek ki evet sen hayaller kuruyorsun, isteklerin var. Bunlarla ilgili başlangıçlar da yapmak istiyorsun. E, ama şimdi bununla ilgili sorumluluk alman gerekiyor. Sabırlı olman gerekiyor. Her şeye biraz zaman vermen gerekiyor. Zamana yayman gerekiyor diyecek. Ve e, hem Neptün'ün hem Satürn'ün e, sizin burcunuzda birinci evde yerleşmesiyle beraber aslında bir hem e, fiziksel sağlığınızla ilgili bir yapılanma, belki imaj değişikliği, e, yine yaşamınızda işte kariyerinizle ilgili bir sorumluluk almanız gerekebilir. Belki aileyle ilgili belli sorumluluklar alacaksınız. Bir inşa süreci, içeriden başlayan bir inşanın dışarıya yansımasını ve bunu çok faydanıza da kullanabilirsiniz. Sabırlı olursanız e, sabrı öğrenmek çok iyi bir etki olacak size. Olgunlaştıracak çünkü bu Satürn size. Tabii ki yıl sonunda aslında gezegenler yeniden e, şey balığa dönecekler. Hem Neptün hem Satürn. Benim sizden isteğim başlattığınız yeni girişimleriniz, hayalini kurduğunuz, ne zamandır belki istediğiniz konularla ilgili e, yılın ortasında belli adımlar atacaksınız ama lütfen yıl sonunda aa bu olmuyor, ben bunu bu kadar bekleyemem, o kadar da zaman veremem, sabırsızlığım gibi düşüncelerle bir şeyden vazgeçmeyin. E, manevi ve spiritüel tarafta kendinizle olan ilişkinizde e, yıl sonu biraz daha böyle öne çıkacakmış gibi görünüyor. Tanıdığın bir yer orası, biliyorsunuz zaten bunu yaşadınız e, uzun yıllardır ama şimdi dediğim gibi hayallerinizi somutlaştırmak adına olgunlaşın, yapı kurun, sabırlı olun, zaman verin lütfen. E, Satürn çünkü e, iki bin yirmi altı ile beraber aslında e, iki yüz senelik sizin burcunuzda devam edecek ve size tabii ki sorumluluklar getirecek, size bir şeyler öğretecek, çalışkanlık verecek, disiplin verecek. E, Satürn bizden bir şeyler ister, e, çalışkanlık ister, disiplin ister, e, işte emek vermemizi ister, yapılandırma ister, kurallar koymamızı ister, zaman vermemizi ister bir şeylere ve e, sonrasında çok daha rahatlamış bir şekilde e, ve güçlenerek aslında temel bir sağlam atı-, e, sağlam bir temel atacaksınız aslında yeni bir yapılandırma için bu olgun, sağlam, güvenli bir temel olacak, bilginiz olsun. Neptün ve Satürn'ün süreci böyle.
Tabii Jüpiter'den bahsedelim, Uranüs'ten bahsedelim. İkisi de İkizler Burcu'nda e, seyirlerini yapacaklar. Şimdi Jüpiter İkizler Burcu'nda zaten geçtiğimiz e, yılın ortasından bu yana devam ediyor. Retrosunda giriyoruz yıla ama düzelecek ve on Haziran'a kadar da e, İkizler'de seyrine devam edecek. Sizin için tabii ki kardeşleriniz, yakınlarınız, seyahatleriniz, e, iletişimsel konular, eğitimler konusunda şans ve fırsatların size gelmesi. Kardeşlerinizden taraf iyi haberler, kuzenlerden iyi haberler, onlardan destek almak, yine sosyal medya, yazma, çizme işleri, e, bunlarla ilgili fırsatlar yakalayabilirsiniz. Yakın çevrenizin, e, muhitinizde bir iş yapıyorsunuzdur. Yine bereket etkisini de hissedebilirsiniz. Ama sonra yengeçe geçecek ve dördüncü eve, çok güçlü bir eve yerleşecek. Şimdi Jüpiter yengeçte yüceldiği konumda on Haziran'dan iki bin yirmi altı Haziran sonuna kadar ev, yuva, hane konularında destekleniyorsunuz. Evlenmek, yeni bir ev sahibi olmak, belki bir toprak yatırımına girmek, işte kredi çekerek bundan yana şanslısınız. Aynı zamanda evinizi genişletmek, evinizdeki huzuru arttırmak anlamında da bizi destekleyecek. Evdeki kadın figürler, siz ya da eşiniz ya da aileniz vesaire, onların da daha şanslı, daha huzurlu olduğunu, evde daha böyle duygusal ama böyle huzurlu bir enerjinin olduğunu da hissedebilirsiniz. Dediğim gibi evi büyütebilirsiniz belki. İşte balkonu dahil edersiniz salona gibi böyle işlemleri de verebilir. Ama bir sene boyunca e, evlilik anlamında, yuva kurma anlamında zaten bir yapılanmaya Satürn'le beraber gireceksiniz. Belki de evlilik kararı vereceksiniz ve bir e, yuva e, tarafında şanslı dönem sizin için başlıyor. Bilginiz olsun, bunu da kullanın. E, şimdi <clears throat> e, Temmuz'la beraber aslında Uranüs'ün e, bir ikizler süreci var. E, burada da biz beklenmeyeni bekliyoruz tabii ki Uranüs'ten. Çünkü tahmin edilemez bir şey Uranüs. Yani ne getireceği belli olmaz. İnişler, çıkışlar getirebilir. Şimdi sizin son yıllarda e, para evinizdeydi. E, bir istikrar sağlayamamak, e, inişli çıkışlı bir para kazanımı ya da çok ani sürpriz paraların gelmesi, çok ani harcamaların olması, e, gelir gider dengenizde bir böyle değişkenlik, e, belli olmama hali getirmiş olabilir. Şimdi üçüncü evinize girdiği zaman yani bu parasal konulardaki inişler çıkışlar, istikrarsızlık bitiyor. Orada rahatlıyorsunuz ama sonrasında e, biraz e, kardeşlerinizin hayatında, yakın çevrenizin hayatında, kuzenlerinizin hayatında, yine seyahatlerinizde çok hızlanma olabilir, çok seyahate çıkabilirsiniz. E, ama iletişim, teknoloji, dijital, günlük böyle iletişimleriniz, yani buralarda çok enteresan şeyler bekleriz. Şaşırtıcı, e, belki hayatınıza dahil ettiğiniz bir dijital uygulamayla beraber e, tüm iletişim şekliniz, iş yapış şekliniz bile değişecek. Yine bu zamanda yeni şeyler öğrenmek çok önemli. E, hem Jüpiter'in yeni, yani e, yeni burcuna geç, girmeden önce yıl ortasına kadar eğitim konularında zaten destekleniyorsunuz. Sonrasında Uranüs'le beraber aslında bu yıl Lütfen yeni şeyler öğrenmeye, daha öncesinde hiç böyle yakınlarında dolanmadığınız eğitimler almaya e, açık olun. Yani çünkü e, burada hem Satürn, işte hem Uranüs, hem Jüpiter sizi bir şekilde yeni yapılanma, sorumluluk alma, zaman verme, sabırlı olma, yeni şeyler öğren, yeniliğe açık ol, bir şekilde kontrolü bazen başka şeylere de bırakmak anlamında dersler veriyor olacak, bir şeyler, mesajlar veriyor olacak ve gerçekten faydanıza kullanabilirsiniz. Şayet o hani belli gölge taraflarınız var, ateşli tarafınız, sabırsız tarafınız, çok aceleci tarafınız, yenilikleri seversiniz aslında, zaten buna açıksınız ama Uranüs'le beraber yeni şeyler öğrenmeye ve yakın çevreniz ve iletişiminizde de böyle şaşırtıcı durumlara da esnek bir şekilde karşılık vermeye lütfen dikkat edin. Şimdi onun dışında tabii bu şey de Uranüs e, şey de verir. Hmm, sosyal medya kullanımında orada böyle şaşırtıcı sürpriz şeyleri size getirebilir. Araba alabilirsiniz bu arada, taşıt e, ve hani böyle seyahatlerin artması e, gibi e, durumlar, ani çıkan seyahatler ama böyle şeyle e, yakın yerler ya da ülkede, ülke içindeki e, seyahatler gibi düşünebilirsiniz bunu. Ay düğümleri burç değiştiriyor. Bu önemli bizim için. Neden? Çünkü e, şimdi terazi ve koç aksındaki düğümler gidiyor. Balık ve başak aksındaki e, denge kurma sürecine başlıyoruz. Sizler için çok önemli çünkü sağlık konusu ön plana çıkacak. Ruhsal sağlık ve fiziksel sağlık arasında bir denge kurmanız gerekecek. Şimdi özellikle e, bu yıl boyunca lütfen Ocak'la beraber ay düğümleri e, burç değiştiriyor ve e, çalışma hayatı, çalışma koşulları, günlük rutinleriniz, e, günlük yaptığınız işler, e, sağlığınız konusunda e, olumsuz bakış açınız varsa lütfen bunları bırakmaya çalışın. Bir şeyleri akışa bırakmanın, e, çok fazla kontrol etmeye çalışmanın size, size bir fayda sağlamadığını aslında öğrenmeye çalışacaksınız bu sene. Balık on ikinci evinizde ve kuzey ay düğümü. E, akışa güvenmek, biraz manevi tarafta çalışmalar yapmak, e, kendinizle olan ilişkinizde aslında biraz daha şefkatli, bütün, kendinizle bir olmak anlamında da düşünebilirsiniz bunu. Yine belli böyle sağlık problemleriniz varsa e, ya da yıl içinde bunları yaşarsanız aslında stres, endişe, korkular, bunlardan özgürleşirseniz aslında iyileşeceğinizi de öğrenebilirsiniz. Biraz gönüllülük e, yine bu tarafta önemli olacak. Bunların farkında olmanızı dilerim. Yani genel olarak şöyle bir toparladığımızda size e, hayallerinizi gerçekleştirmek adına lütfen e, yepyeni başlangıçlar adına adımlar atın ama lütfen bunlardan vazgeçmeyin. Sabrı öğreneceksiniz, olgunlaşacaksınız ve sağlam bir temel atıp yeni bir inşalama süreci başlatacaksınız. Bu değişimin, dönüşümün size çok faydası olacak önümüzdeki yıllarda. Lütfen farkında olun. Günlük enerjinizi planlayın, ruhsal çalışmalara, spiritüel çalışmalara lütfen bu yıl boyunca zaman ayırın, sabırlı olun. Uzun vadede sizi güçlendirecek bir dönem olacak ve bu iki bin yirmi beş yılında zaten hatırlayacaksınız. Umuyorum size güzellikler getirsin, dilekleriniz kabul olsun. Diğer videolarda yine görüşürüz.